Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Arçelik'in çok konuşulan bir ürününü deniyorum. Şöyle görünüyor herhalde değil mi kamerada? Ürün bu büyüklükte arkadaşlar. Şimdi ürünü açacağım. Bu arada ilk defa açıyorum. Daha önce hiç denemedim. İçinden şöyle iki tane buz aküsü çıktı. Bunları serinleticinin haznesine koyacağız. Arkadaşlar ürün tam olarak bu şekilde. Bu arada ürünün havadaki partikülleri temizleyici özelliği de var. Az önce çıkardığım buz aküsünün bir tanesi de bunun içine koyacağım. Serinleticinin haznesine biraz da su eklememiz gerekiyor. Ben hazır su kullanacağım. Arkadaşlar bu arada ben kuru buz aldım. Olayı biraz abartacağım. İnşallah cihaza bir şey olmaz. Bu arada bu kuru buzun kilosunu 100 liraya aldım. Bence gayet iyi soğutuyor arkadaşlar. Kesinlikle alınır yani. Bu fiyata gayet iyi. Bayağı bir serinledi yani ortalık. Alınır mı? Alınır. Peki arkadaşlar siz olsaydınız bu ürünü alır mıydınız? Yorumlarda buluşalım. Kolide ne güzel çıkıyormuş.